No way.
What the fuck? <laughs> Oh my god.
Oh my god.
<laughs>
Biliyor musun? yetmiş beş.
Okay guys. That's not problem.
yetmiş dört.
Okay. Let's go spam play, okay?
Yerde silah var la P iki'nin.
Yeah, yeah.
Gerek yok. Bir, bir restart daha alsam herhalde. Bir altmışa düşer.
Bir olabilir ha.
B guys, B. Help.
This is
twelve H P maybe. Side defuse kit. Ya bey. Kamil yardıma da gelmedi. Tek kaldı.
I'm gonna come tunnel.
ten H P.
Nice. Tamam.
One yeah.
Wait tunnel, wait tunnel.
Pull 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 pull.
I'm smoked up.
Yeri neredeydi? Kapı mıydı lan?
Bilmiyorum abi. Nice.
In the smoke tunnel.
Nice bro.
Oh, nice.
Nice ace. Ace attı la adam.
Thanks.
Evet lan.
Side defuse kit bro.
Türk mü oğlum bu?
Backside.
Yok gerçi ping'e bakınca Türk değil de.
Türk değil bence abi.
Türk gibi tanks dedi.
Helal olsun adam.
Evet evet.
B'de madara ettiler abi.
Ama dedim yani.
Sen dedin, adamı gördüm biliyor musun?
Dedim dedim.
Vuramadık da.
Yani. Arkadaşım long.
Getting money.
Mid. Lower, lower. Lower and mid.
I flashing mid.
Flash mid.
Flashing mid.
Mid push, mid push, mid push, mid push.
One dead.
Lower. Short, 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 short.
I go blind.
Low H P.
Where?
Mid, mid push.
Uh, two.
Tunnel.
Two was on short, one dinked.
One short.
One middle.
Maybe short to mid.
One is middle.
Two mid.
Short. Two mid, two mid, two mid.
Two middle. Going short one.
Box.
One is low.
Xbox. Coming short.
Too short maybe.
Oğlum biri.
One dead.
Nice.
I think it's ten H P.
Oğlum şey mi değişmiş la?
Oh no.
Bak sağ üstte siyah miyah çıkıyor.
Siyah mı?
Hı, öldürünce.
Yo, normal.
I flash long.
Okey bro. Yani şey bende bir acayip çıktı.
Allah Allah.
Hı. Daha güzel çıktı yani isimler.
Bilmiyorum. Fark etmedim.
Scout.
Yeah.
On tunnel.
Yes.
Nice.
Yellow.
I need smoke blue, okay?
One more mid. What the fuck is shit?
I need smoke.
We don't have shot info.
One was tunnel.
I smoke tunnel, yeah?
Sure.
I drop smoke. One dark guys. One dark.
That was the tunnel guy.
Bomb. This is bomb. Yeah, one top mid. Evet, I minus B.
Nerede var mı info?
Bomb top middle.
Maybe lower bir
Good job.
Aha, geldik mi longa? üç eldir üç eldir B atıp duruyor beni.
Arkamda mısın? Sen nade at, ben molly.
Long flash bro, okay? Bro.
Ulan mol, bombanı attıktan sonra da molly'ni maviye atsana duvara çarptırıp.
Atayım abi.
Bu el sanki çıkacaklar long ya. Silah çektiler ya.
Blue flash, okay?
Mm-hmm.
One suicide.
Yok ya. Deep molly attım. Sana bıraktım burayı.
Okey.
Lower. Out mid, out mid, out mid.
Bro, mid push info.
Uh, one short. Short.
One more. Is B, is B, is B, is B.
Talking bro, talking.
Abi koyayım ben. Mid'e yardım, mid'e yardım. Sol. Gel be.
One on B. Oh fuck.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Two B, two B, two B.
Biri window'daydı en son.
Save maybe. Okay. No way.
What the fuck? <laughs>
G G.
Oh my god.
Oh my god. <laughs> Lan, lan bir mermiden gelmedi lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyor? <laughs> Hakikaten ya.
Vallahi.
I can drop yellow.
Thank you.
I play up guys.
<laughs> Okunmuş üflenmiş gibiydim ya.
Harbiden. <laughs> Abi boynunda nazar şey mi vardı?
<laughs>
Ne vardı?
Sen sen flash ha, A P mi var sende?
A P var ya.
Flash'ı bırak diyecektim de.
Al al sana sana.
Didn't see anyone.
Sen git bomba atmaya git ama. Yok değil mi çıkan?
One mid pushing.
Tamam.
Bakayım ben. Lan! Nereye push geliyor?
Top middle.
Lan short bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum.
Short coming. Short, short, short.
Nice.
Short.
Oğlum smoke, smoke çıktım, adam sıktı, çıktı ya lan.
There's more top mid.
Short dedi ha, info geldi bak short.
Bakıyorum. I check short guys.
La oğlum sana mı çarptım lan?
Two short, two short, two short.
Gelebiliriz de.
Ben koruyorum seni.
Tamam, side'a geçtim.
Smoke, smoke atıyorum. Çıkışına bakarsın. İki adam ölmüş oğlum bizim.
Tamam, yarı öldü anasını.
Bitti smoke.
Flashing behind you again.
Nice. Nice.
Nice flash, thank you.
Bomb.
Tamam maybe.
He was tunnel?
No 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 info maybe.
Don't know.
Maybe.
Okay.
Ee, good job guys.
Nice.
Well played.
Oğlum çok güzel flash attı adam var ya.
Valla.
Güzel mi?
Nonta iyi oynadı B'de ya.
Kimdi oynayan?
Nonta, Nonta.
Ha. Oğlum bizde herkes bir el iyi oynadı herhalde.
<laughs> Var be.
Sniper.
Yeah.
Scout. Lower.
Yeah, lower.
İstiyor.
Short, be careful.
Burada bizim adam var ya.
One more.
Yeah, one more.
Flash atayım mı bir de?
One more. One more two.
Lan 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 adam.
Şarjör değiştiriyordum. <laughs> Seni nasıl vurdu ya?
Hayır o adam lan.
Short one, short one.
One more dead.
One more short.
<laughs> Var ya çok çok tuhaf bir şey oldu. One H P guys, stop it.
One short, one short.
<laughs> Şarjör değiştiriyordum. Adam beni duymadı. Zıplayarak önümden geçti.
Allah.
<laughs> Geldi seni vurdu orada.
Mid door.
Bir de benim kameramdan izle.
I'm not watching mid.
<laughs> Adam arkasında ben varım değil mi?
Out mid one.
He. Sanki sen ateş ediyorsun bana.
Oh, dinked him.
Headshot in mid.
<laughs>
Headshot in mid bro.
Both, both
Ben de
Nasıl bir yapıyor oğlum?
coming.
adamla beraber gibiyim.
Last two mid, last mid.
He.
Nice bro. Ona da yetmiş beş vurmuştum ya.
Oğlum Bradley ne yapıyor lan, ateş etmiyor.
Ne abi?
Bradley ateş etmiyor adamı.
Ekranı dondu herhalde.
Blue drop please. Blue.
NATO, do you hear me?
Yep, yep, yep.
One drop bro. Thanks.
E, benim, benim ses mi gitmiyor oğlum?
Sorry, I tapped out.
I molly long.
Bilmiyorum ki. Hüseyin oyuncu geliyordu ama sesin.
Lower tunnel.
Yardım lazım mı?
Lower. Full over.
Şu an için tek çıktı.
You have smoke long if you want.
Nice.
Short one short. Low H P. Half H P short.
Short'ta ya.
One short dead.
Ulan sen varsın short'ta.
One more short. Abi flash'ın var mı? Bekle, istemiyorum.
Var.
Şimdi değil, şimdi değil. Gel buraya, smoke geçince at.
Gol atayım mı?
Smoke geçince at. Hazırla flash'ını.
Tamam.
At abi, at. Short iki. Two more short close. Nasıl kör olmalılar ya? İkisi de orada.
Ne bileyim oğlum.
Last two short.
Long dönebilir ya.
Yo yo dönemez dönemez. Sıkıştılar. Go kill,
Don't die.
Güzel.
go kill.
Good job.
Flash'ı nasıl
Push long.
Lan A K'de çok şeyde kaldı ya.
attın abi?
Yukarıya sol üstüne senin. Yani gör kör olma.
Hayır abi, önüme atacaktın ya, önüme.
I have nade.
Ya fark etmiyor. Oradan havra havra. Yani onların görmeme ihtimali yok.
Olmadılar ama kör.
Yani o köşede olabilirler mi? Köşe var yani.
Yok, içeride değiller, dışarıdalar da.
Allah Allah.
Yani açık yerdelerdi. Kapalı değillerdi.
İkimiz B'deyiz.
At info. Yaktım. B rush da olabilir.
Olamaz ya. Yani bizim mollilerin peşine olamaz.
Lower.
Bir smoke, I smoke tunnel. Smokladım.
Tamam.
Tavır. Sen kalsana. Ya da sen mid oyna istiyorsan.
Smoke'unu ver. Tamam iyi. All, all, all mid, all mid.
Fucking god.
Hepsi çıktı. Sana geliyorlar.
Mid, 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 mid.
Two more out.
Hadi gelmedi.
Coming for you, green.
Gelecekler, gelecekler. Fight dönüyor orada.
One more. Last B, last B.
No bomb.
Window. Side.
Go tunnel, go tunnel.
Nothing for.
Side side son adam zaten.
Ha, bombayı sordular da.
I have to flash.
Yani koşarak ateş ettim, bir kişi vurabildim ancak.
Big box. Or not, sorry, my bad. I thought I saw him.
No problem, no problem.
Okay, okay.
Nice try.
Adam iyi satmış oğlum.
Vallahi <laughs> adam infoda yani böyle info olmaz.
I need pop, please.
Yalnız orada ben de bir şey gördüm. Artık bomba attılar, uçtu mu ne olduysa.
I can roll one.
Bir şey oldu gibi ben de öyle şey yaptım.
Thanks. Take kit, please. Purple, take kit, please.
Aa, sorry.
Ben, ben aldım ben aldım.
Three, four out, four out.
Go back, go back.
Two more, two more.
Ama flash'ım yokmuş lan. Dayan.
Tamam ben iyiyim, iyiyim.
One long.
Ben fake vereyim buradan.
One down. Well played.
Nice. Karşı taraf da biraz kötü gibi ya.
Bir vurmuşum lan adama. <laughs> Sonra öldürdüm ya. Bir, bir, bir şey.
Bir mi vurmuşum?
<laughs> Kim ikili çaldım senin mi?
Bir mi vurmuşum?
Bira.
Microphone muted.
Var mı senin doksan dokuz vurduğun son?
Microphone activated.
Yok.
Adı ne? Raw Wolf.
Vay vay, kırk iki vurmuşum.
Guys, maybe go bir rush.
Okay.
Okay, I smoke top mid and two flashing B side.
Onlar var ya bak A oynayacaklar, B bomboş gel.
Microphone mute activated.
Belki bir kişi vardır yani. Lower gelebilir. Basiktir.
Cloud.
Vurur musun?
İlk ben öldüm ya.
Behind, bro.
Oğlum kaç kişi B dedi lan?
Microphone muted.
Kim dedi oğlum bir rush diye?
Microphone activated.
Sen dedin abi.
Yeah.
Pico.
Yeah, yeah, go. Maybe Deagle by...
Abi bizim burada aslında short rush'ımız vardı. Niye yapmadık ki ya?
Maybe five shot. Headshot. İzle abi. Dedim mi?
Mid rush mı? Olabilir mi?
Smoke alsaydım mid bir yapardık ya.
Yok yok yok. Be, mid long rush'ı yap ya. Helal.
I M H P.
Ölmemeye çalış. beş, beşe dört kal biraz.
Short gun guys, short gun. Okay, yellow.
Okay.
One top mid.
One purple.
One. Where?
Mid watching me.
There's two mid, I think. Yeah, C T and left side. Short.
Go long. Go long guys. Come on. One shot.
Mid peeking.
Go long. Okay, one B, one mid guys. Solo A. Maybe plant.
On site, on site.
Ah be.
Oğlum.
Okay, nice try. Bilmiyorum ki burada biraz. I flashing two guys.
Flash for you.
Let's go. Okay, okay, no problem.
A V P mid.
Smoke tuttu abi adamı.
Adam çıktı da körüm ya.
I smoke city.
Oh, oh, fuck. Two, maybe city.
Three three.
Wait, wait. Where?
Ya koyayım.
O nasıl vuruş ya? Side that.
Siktir. İki daha var ama ha. Çıkışına baksana.
Should be one short. A V P that.
Nice.
Helal smoke. Sen smoke bak, smoke bak.
Let's go plant.
Smoke belli ya.
Değil mi? Çok böyle.
City?
Sit. No, no. Not info.
Okay, okay. I don't hear.
I check long bro, okay.
Niye sıkıyorum bu adam? Long gelebilir yani ya da seviliyor.
Maybe he's gonna save the A V P mid.
Ya.
Gitti altı yüz dolar.
Ninja ninja yapar şimdi hiç.
I took the V P.
Buradayken hasar vurdu lan.
Well played.
Gerçek blue.
Uh, check mid.
Çıkmıyor mu Allah'ım?
I smoke mid box, okay?
Microphone activated.
Mid push one. Lower or mid?
Flashing me.
It's lower, I think.
I don't see anyone lower.
Double door close.
Var mı orada? İçinde var mı?
İçinde, içinde yok da sağda.
Pushing from B. We take A K.
Tagged.
Guys. Nerede abi?
Half H P mid.
Sisman gelir mi?
Allah her yer gelir. Bak.
Nokta at.
Şu.
Info.
Low.
Biri short, biri lower.
Kaç vurdummuşum ya? Bir yirmi yedi yemiş. Adam direkt kafama çıkıyor ya. Bir spawn. Eco rush, Eco rush maybe.
Yeah. Sure.
Half buy, half buy.
Mark'tan aldım ben ya.
Orange.
Bir tık para vardı.
Smoke al, tamam.
Mark'tan mı aldı adam da ya? Gel gel gel.
Car and door.
Sorry guys, I check level. Biraz sattım ya aman abi. Buraya secure gelmez herhalde ya.
Ace mi geldi?
Abi ya.
Az daha açılıp dursan. Geç direkt sana çıkacak bu.
Ah be.
Helal.
Onu da vursam bir ihtimal. Come here. Come here guys.
Bizim adamlar City'de iyi oynuyordu da.
Come.
Mid push maybe.
Bro, why, why, why sound?
One left B. Ben, ben sıktım lan.
Abi niye sıkıyorsun? Kötü bir yapacaktık.
B tünelden yaptık ama. Daha iyi oldu.
It's two mid.
Wait, wait, wait. No problem, wait. Maybe short close. Short. Yeah.
Amına koyayım, kırk canım kaldı. Bu nasıl bir bomba ya?
Blue, you smoke city? Yeah?
Yeah, I can smoke city.
Okay, come on.
Oh, you fucking late.
Come, come, come. Two more.
Karbon mu yedik lan? Ha?
Galiba evet. Birine tek attım ama ölürken tek attım ama.
Long, blue. Abi bizim long çıkmamız lazım ha.
Yep.
Uh, come on, come on. Let's go. One.
Abi adam marktı. Ha tamam.
What?
Söyle, söyleyecektim az daha. Şuna flash bırakayım. Şuraya bırakıyorum ha.
Bırak abi. Sağdan o smoke yeter.
Careful this way.
Nice bro.
Dead mid.
One B, one B.
Just wait.
I bilin.
Wait.
Smoke, smoke yok ha.
I smoke still.
One is middle and one is short. Or maybe A.
Orange, check short orange. I smoke city.
In a smoke one.
Okay.
I smoke city, wait.
Go, go.
Flash.
Side.
Flash yok diyorum.
Two more side, very low. One dead, one more.
Wait, I come short.
Maybe Ninja.
Come.
Abi Ninja, Ninja be careful guys. Okay, nice.
Zıplarsa ölürüm.
Öldü öldü.
Nice.
Buradaydı adam.
Bro, don't pick,
O, oradadır o zaman.
Smoking maybe.
don't pick last.
City last.
Don't pick, don't.
Take long yellow.
He's city, city.
Nice.
Nice. G G. Kolay bir maç olacaktı ama zorlaştırdık biraz.
Değil mi?